Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Kerbal Space Program videosuyla karşınızdayım. Bugün hemen çok seriden hızlandırılmış sekiz x mi artık kaç x bilmiyorum aracı yapmaya başladık. Çünkü uzun sürmüştü. Hızlandırmak zorunda kaldım. Aracımızı yapıyoruz. Kutu var, içine koyduk. Yakıtlar koyduk. Bir sürü de bilim yakıtı koyduk ama birçoğunu kullanmayacağız. Bir tanesini fazlasıyla kullanıyoruz görev boyunca ama diğerlerini öyle artistlik olsun diye, bu havalı bir iniş aracı gibi gözüksün diye koydum. Şimdi diğer konulara baş bahsetmeye başlayalım. Bu görev bugün ne yapacağız? Başlıktan da gördüğünüz üzere Kraken'i aramaya gideceğiz. Kraken'i aramaya çağın roketiyle gidiyoruz. Kraken nasıl aranır? Şimdi uzun zamandır Kerbal oynayanlar veya bu konulara ilgi duyanlar biliyordur bazı şeyleri. Ve biz de Discord kanalımızda bir sohbet geçti. Bir Kerbal'ların ne oldukları hakkında, işte nerede yaşadıklarından falan konuşmaya başladık. Örneğin Kerbin'de ne yaşıyor, nerede yaşıyorlar, evler falan hiç yok ya. İşte birileri yer altında yaşıyor falan dedi. Ben de dedim deniz, e, denizde de nefes alabiliyorlar, bir sürü değişik özellikleri var. Şimdi onları derken bilmem ne, Kerbal'ların orijinlerinden yola çıkarak bir şeye geldik. En son şey demiştik. E, bu arada kanalda e, İbrahim ve Kara ile konuşmuştuk bu konuları. Hatırlıyor, hatırlayacaklardır. Yorumlara yazarak kendilerini belli etsinler. <clears throat> Her neyse. Şimdi yola çıktık. Bu arada yakın bir zamanda şey, yola çıkacağız Jool için. Transfer window'a yakın. Transfer penceresi yakın demek istedim. Zaten önceki bölümde şurada göçebe debris, debri yazan şey, güneş sistemini terk ettiğimiz aracın son e, aşamadan bir önceki aşaması. Çok geniş bir açıda neredeyse güneş sistemini terk edecek yörüngenin bir aşağısında kalmış. Onu görebiliyoruz şu an. Yavaş yavaş da ilerliyor yoluna. Tabi Joule Chamber seviyesinin dışına çıktıkça e, göreli olarak aşırı yavaş hareket edecek ve seksen doksan. Az önce e, o bölümde ben yanlış söylemişim. otuz kırk yıl, altmış yıl falan demişim. doksan yılı falan bulacak güneş sistemini terk etmesi. Ama oyunda olduğu için göreceğimizi düşünüyorum. Neyse, Jool'a doğru yörüngemizi çizdik. Oraya gidip bir retrograde yakalama yakması ayarlıyoruz. Neyse, ana, ana konuya döneyim. Şey dedik işte, yüzebiliyorlar. Yüzme hızları K S P ikide çok yüksek. Acaba deniz canlıları mı diye falan düşündürmüştü o zaman. Tabii ki o bug'dı büyük ihtimal K S P ikideki. Zaten K S P'de kapatıldı bu arada. Baş yaratıcı direktörü bile görevden ayrıldığı, e, oyunda küçülme gittiği için birçok kişi ayırdılar. Yönetici de ayrılmış. Bu arada Jüpiter'e, Jool'a geldik.
Jool'a geldik ve yakalama yakmamızı yapacağız. Bu sırada yine konuya döneyim. Biliyorsunuz ki gerçek hayatta Jüpiter'de Gal- Galile ayları dediğimiz beş tane ay var. Io, Europa, Ganymede ve e, Callisto. beş oldu mu? Olmadı. Sanki ama beşti ya. Neyse aklıma gelmedi. dörttü herhalde. Oyunda da bunlardan e, bazı var işte Tylo'dur, e, Late, sonra başka Val falan. Neyse Late burada dünyaya en yakın. Herhalde Europa'nın e, oyundaki analogu. Çünkü Europa'da biliyorsunuz buz ve okyanus donmuş, yüzeyi donmuş okyanuslardan oluştuğu söyleniyor ve bunun içinde Europa Clipper diye bir görev fırlatılacak. Ve Europa'nın yüzeyinden kazarak aşağısındaki suya ulaşarak, derinlere ulaşarak bazı e, suda yaşayan en azından bakteriyel e, tek hücreli seviyede yaratık canlılarla karşılaşmayı hedefliyor, düşünebiliyor, düşünüyorlar yani tahmin ediliyor. Neyse biz bu arada yörüngemizi düzenledik. Yakma yörüngesinden sonra eğimimizi Pol'la, şey Pol diyorum, Bob yine karıştı gezegenler. Bob gezegeniyle aynı duruma getirdik. Neyse ben yine şeye dönüyorum. Konudan şaşıyoruz habire videoyu anlat. Hem videoyu anlatıp hem konuyu anlatmak çalışmak biraz zormuş. Neyse. Ee, şöyle bir şey bulduk. Denizde de yüzebiliyor varsa Late. Late okyanusları bol bir gezegen. Tıpkı Europa gibi anlattığım gibi. Sadece donmuş değil. Oyunda dünyaya çok benzer bir şekilde yapılmış. Ve bu arada gerçek hayatta bu Jüpiter, Jool sistemini kurmaya çalıştığımızda gezegenler dağılıyor. Bazıları çok kütleli. Jool'a yakın kütlelerde değil tabii ki ama normal gezegen uydu sistemlerine göre Jool'un uyduları çok kuvvetli ve bu uyduların uzun süre böyle stabil bir şekilde yörüngelerde kalmasını engelliyor. Bu arada Val'dan geçiyoruz. Val'dan bir gravity assist yapıp Bob için Bob için bir kesişme elde ettik. Onun da kutup yörüngesine bir e, yörünge ayarlayacağız. Neyse Kerbal'lar Late'de yaşıyor olabilirdi diye düşündük. Çünkü okyanus ve eğer Kerbal'lar suda daha rahat yaşayabilen varlıklarsa, yaratıklarsa bu mantıklı olurdu ve Bob'ta da dedikodular var. Dedikodulara göre bu sistemde bir kraken varmış ve Kerbal'lara zarar veriyormuş gibi bir fikir elde e, tahmin ettik. Uydurduk yani aslında. Ve sonrasında Kerbin'e kaçmışlar. Daha uzak bir sistem, şey güneş e, gezegeni olan. Her şeyi saydım ha, sistem, güneş. Neyse o gezegene kaçmışlar. Bu arada Bob'a geldik. Yakalama yakmamızı yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Bob'a, Bob, <laughs> Bob'a ulaştık. Kusura bakmayın. <laughs> Neyse, e, dedik ki Kerbin'e kaçmışlar. Şimdi de yine araçlar yapıp Laythe'e falan geri dönmeye çalışıyorlar diye bir dedik, şey uydurduk. Bir efsane uydurduk ama Kraken efsaneleri tüm Kerbal topluluklarını dolaşıyor ve oyunda da buna ithafen bir şey var Bob'ta. Şimdi Bob'ta tarama uydularını açtım ben ama anomalileri taramadı. Daha sonra bu ScanSat moduyla yapmıştım. Şimdi KerbNet'in oyun, oyunun kendisinde KerbNet diye bir şey var. Her bir probe core'da bunu açabiliyorsunuz ve oradan anomaliyi keşfettim. Zaten bir tane anomali vardı bu gezegende. Ve ona iniş yapıyoruz şu an. Evet. İniş başladı. Bu arada ben Crypto Mama üç dört kere iniş yapmıştım. bin iki yüz delta V falan vardı. Zıplaya zıplaya hedeflediğim konuma geldim. Yani doğru işaretleyememişim herhalde konumu. Zıplaya zıplaya biraz da araya araya, yani çok zamanımı aldı aslında bu kısım. Ve iniş yaptık. Çok güzel bir manzara karşımızda. Peki bizi bazı gizemleri aydınlatabilecek miyiz? Şimdi göreceğiz. Ve gördüğünüz gibi orada bir gölgelik var. Orada bir, bir varlık var. Ve mesaj da geldi şu an görev sisteminde. Yeni bir yaşam türüne rastlamış olabiliriz diye araştırmacılarımız konuşmalar yapıyor. Şu an aralarında tartışmalar devam ediyor. Dünyada ortalık karıştı. Kerbin'de Kerbal'lar hem korku hem de merak içindeler. Ve bazı yeşil uzuvlar görüyoruz. Yerde de küçük bir küre var. Bunun ne olduğunu incelemek için aracımız bir sıçrama daha yaptı. Yavaş yavaş konuma yaklaşıyoruz. Bakalım neyle karşılaşacağız. Evet, kürenin sarı renkli olduğunu görüyoruz. Ve başka bir beyaz uzuvu gördük derken işte Kraken. Evet, gördüğünüz gibi Kraken arkadaşlar. Çok da bir şey yok. Kerbal Space Program ikideki Kraken'i görmenizi öneririm. Belki onun da videosunu yaparız. Kerbal Space Program ikiye tekrar bir uğrayacağız mutlaka. Gördüğünüz gibi Kraken ortasında ağzı var herhalde. İki tane de göz var. Biri düşmüş ve ölü. Evet, Krakenler belki zamanında Laythe'de yaşıyordu ve bundan korkarak Kerbin'e taşındılar. Korkarak dediğim savaştılar belki. Krakenler dünyaya şey, Kerbal'lar saldırdı, onlar kaçtı. Kerbal Space Program ikide bununla ilgili bir sürü heykel falan gizli şeyler var. Ee, orada biraz daha keşke devam etseydi. Belki bu hikayenin sonunu öğrenebilirdik. Bu videoda bu kadar da. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.